Şey sahnesi neydi ya? Kapı kim o? Ne yazarsam çıkar.
Harun.
Heh.
Odur muhtemelen. En üstteki olabilir mi?
Şu.
Ha o herhalde.
Buyurun.
Dernek başkanı burada mı?
Burada. Siz kimsiniz?
Biz Kanarya Sevenler Derneği'nden geliyoruz.
Bunu az hep başlarına alacaksın.
Ne istiyorsunuz?
Bizi de koruyun. Sayın
Bir de Ankara güçlüyüz var.
Dernek başkanı
Kardeşim ne?
Buyurun, kime bakmışsınız?
Sen Batuhan'ın neysin lan?
Ev arkadaşım. Ne oldu? Evde yok kendisi.
Ah lan Koray.
Siz itinayla penis büyütüyormuşsunuz. Müsaade edersen biz bir içeri girip bakacağız.
Ne diyorsun lan?
Kimsiniz lan siz?
İndir lan elini ayağını Ha.
Kimsiniz arkadaşım?
Oğlum bak ben senin arkadaşın değilim. Şimdi sen böyle artist artist davranırsan bu telsiz haberin olsun ha.
Kaç şeker attın lan buna?
3 şeker attı.
Ha iyi, iyi.
Sen Mesut Usta'sın değil mi? Mesut Usta.
Şimdi bunun yenisi geliyor mu harbiden? Çekiliyor muymuş?
Evet. Geliyormuş.
Evet. Siz kimsiniz?
Ama ekipte herkes yok.
Ya Mesut Usta biz amirimle beraber ortak bir ev yaptıracağız da böyle lüks bir ev.
Hadi ya.
Harun falan yokmuş sanırım.
Dediler ki Mesut Usta'ya git. Ama biz lüks ev ne onu bilmiyoruz ya ne?
Ebeveyn banyosu varsa lükse girer.
Ebeveyn ana demek yani.
Ya biz cinayet bürodan geliyoruz kardeşim. Bugün gör Şafak öldürülmüş.
Vallahi mı? Kim öldürmüş?
Bak gördün mü klasik katil tepkisi ha. Nasıl öldürdün oğlum onu anlat.
Allah belamı versin ben öldürmedim.
Klasik katil tepkisine devam ediyor.
Ha.
Bir de yemin et üstüne.
Yemin ederim ben öldürmedim.
Abi katil bu. Alalım biz bunu gidelim. Bu ne böyle?
Siz polis misiniz?
Yok. Biz TOKİ'den geliyoruz. Toplu konut yapacağız da. Dingil. Kalk kalk. Kalk uyuma kalk.
Senin araban mı birader?
He benim arabam. Beğenemedin mi lan? Vallahi vites topuzun ha. Hadi kalk.
Tamam tamam ne kızıyorsun?
Artistler bir bakın bana gel. Gel lan.
Sen kimsin lan?
Ana bebeğe bak beni dövecek. Sen kimsin lan? Ne diyorsun lan sen ya?
Lan! Dağılın bakayım lan. Polis onlar. Amirim.
Sen kimsin lan?
Beni dinlerler amirim. Adam küfretti biz önce. Biz sadece bahşiş istedik.
Gittin hemen Barcelona'yı mı aldın lan ezik ezik? Messi ile bir aşağı bir yukarı yapıyor. Başka hiçbir şey yok. Oğlum alacaksın adam gibi git Ankara Gücü'nü al. Ya da Chelsea'ye al, o da kral takım.
Kimsin lan sen?
Biz internet denetleme kurulundan geliyoruz. İnterneti filtreleyeceğiz. Bundan sonra günde 2 maç yapmak hakkım var. Üçüncüsü yok, yasak.
Komiserim tanıyamadım, kusura bakmayın. Buraya gelen polisler bellidir.
Hadi oğlum hadi. Sen bir tuvalete git lan.
Kimsiniz siz kardeşim? Kapıyı çalmadan böyle makama giriyorsunuz.
Beyler gördüm yazın.
Müfettiş memnun olduk.
Ne müfettişi?
Bildiğin milli eğitimden müfettiş.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Yok yok kardeşim yok. O biz cinayet bürodan geliyoruz. Birkaç soru soracağız size.
Öyle desenize. Bu kılıkta müfettiş mi gelirmiş?
Bu video bitmez lan. 16 dakika boyunca yapmış mı harbiden bunu ya?
Evet,
Ama dur, en iyi sahne, en çok izlenen hangisi? Şu.
Sağda bak.
Sağdaydı sanki.
Sağda da var.
Buyurun abi.
Adın ne lan senin?
Hüseyin abi. Soyadım da Elçi. Elçiye zeval olmaz diyorlar ya ondan. Ne lazımdı? Asker kıyafeti. Bak şöyle güzel cepli külotlarımız var.
Yok la yok, istemiyoruz onları, koy yerine.
Anonslu kaset abi.
Anons kaset mi kaldı?
Kaset yok da CD var. Ağız alışkanlığı işte. Siz kimsiniz?
Şimdi biz askere teslim alacağız. Üçümüz torpille aynı yere çıkarttık. Kıyafet alacağız. Akbaba'ya normal er kıyafeti ver. Çavuş ver bir tane. Bir de bana yüzbaşı ver. Oradakilere şaka yapacağım.
La polis kardeşim, polis, polis.
Kimsiniz?
Pizzacıyız, sana sipariş getirdik. İster misin pizza?
Ne pizzası ya?
Prosciutto'lu pizza. Bilirsin prosciutto'yu seversin sen değil mi?
O ne lan? Ne diyorsunuz oğlum siz?
Oğlum biz polisiz la polisiz.
Ona la.
Birkaç soru soracağız sana.
Rane, bu diziye de sen gidermişsin be.
Değil mi?
Vallahi oynarım abi.
He?
<laughs> Çözelim oğlum. Yeni sezonda oynatalım seni.
Gireceğim böyle içeri döve döve girecekler.
Beni şöyle bir bölümlük bana böyle bir bölümlük şöyle 10 dakikalık gözükeceğim bir yer olsun yeter abi.
Tamam işte kanka, kapıyı çalacaklar, döve döve girecekler seni.
Ha girsinler.
Bir konu yapsınlar işte, yayıncının birini öldürüyorlar falan. Diğer yayıncı olur. Bir desen bir yayıncı olur. Kapıyı çalsınlar. Sen kimsin lan falan dedim. Dedim, biz LoL'den geliyoruz işte. Bilmiyorum böyle falan.
LOL denetleme kurumu.
<laughs>
Polis yolladı bizi.
Aslı var gireceksin her. Nereden geliyorsa dalacaksın. Espri, goy goy makara. Gireceğim böyle konuk oyuncu olacaksın her yerde. Olabiliyorsan ya.
Bizim şey servisçi abi oynamıştı Behzat Ç'de ya.
Yapıyorlar, oluyorlardı canım.
Kahvede okey oynuyordu.
Yok yok. Çok alıyorlar öyle konuk oyuncu o zaman. Yani o ilk dönemlerde çok aldılar.
Tabii canım.
Böyle oyuncu şeyler falan çok eskiden böyle oyun oynayanlar, Counter Strike oynayan çocuklar falan da vardı benim tanıdığım. Çocuk dediğim de hepsi tabii sizden büyük ama onlar falan da oynadı yani. Bir bölümde hep böyle arıyorlardı işte. Hani şey arıyorlardı. Figüran gibi, anladın mı?
Benden de büyük mü abi?
İşte senin gibi.
<laughs> Lan tüh ya.
Varlar.
Sıyıramadık yine ya.
Evet, yok senden de büyük ya. Büyük de Allah var.
Bakayım çaycı ne atmış.
Çünkü bu bak ha şöyle enteresan bilgi vereyim. Behzat Ç'nin senarist bu yazar var ya, Emrah Serbest vardı.
Aha.
Hani bunu ilk yazan.
Hı hı.
Aha.
Sonradan devam etti mi bilmiyorum. Emrah Serbest'in beraberinde çalışan senarist ekiplerinden bir tanesi Ali diye bir çocuk. Ali de eski Counter Strike'çı. Ama şey pro gamer. Bu neydi o?
Ha, e-sporcu gibi yani.
Tabii tabii o zamanın e-sporcusu. Şeye falan gitmişlerdi. Bu WCG vardı. World Cyber Games. Samsung'un düzenlediği.
Ha.
Benim söylediğim böyle 2000'li yıllarda falan ilk yapıldı. Counter Strike'dan <clears throat> 1.6'dan da Go falan yok.
Ali o, pro gamer oyuncuydu. Ali bunun şeyinde yazıyordu. Bölüm işte senarist kısmındaydı. Dolayısıyla oyuna şeye soktuğu böyle işte yan rollere soktuğu çocuklardan bir tanesi de eski o da pro gamer'dı. Gender diye. Şimdi ismini unuttum çocuğun. Bak lakabı kaldı sadece aklımda. Ondan dolayı alıyorlar dışarıdan çok adam ya. Beleş oyuncu ne olacak işte. Yani oradan sana ekmek çıkmaz yalnız.
Vallahi, ya gelsin iki dövsünler bizi ya, ne olacak?
<laughs> Dövsünler bizi yani. Kod dönüyor. Oğlum kodun yenisini atıyorlar bak. Trendyol kodunuz bittiyse Limon Tayfa 25 kodu da var. Limon Tayfa 25. At çete. Heh. Tamam bunu da kullanabilirsiniz. Aynısı 100 liraya 25 lira indirim.
Benim kardeş benim tamam. Biz bu Nehir için telefon etmiştim sana, hatırladın mı beni?
İki kişi misiniz?
Benim işim olmaz lan.
Geç masada konuşalım.
Gel lan böyle gel. Gel burada konuşuruz. Akbaba. Hangi renk?
Beyazlar lan.
Beyaz. Sarı da seninki. Kırmızı da benim. Al. Hadi başla.
Kimsin lan sen?
Semih Saygıner'im oğlum, tanımadın mı sen beni? Oğlum sen niye telefonda bana öyle yüksek fiyat çekiyorsun lan?
Polis misiniz?
Oyununa bak oyununa.
Öyle söylesenize. Ben nereden bilirdim polis olduğunu?
Abi çok nettir değil mi yani Murat abi? Böyle ilk bir atarlanıp sonra polis olduğunu anladığın an büyük R atan tiplerle dolu etraf.
Abi yani.
Yani haliyle bu arada.
Olur. Tabii ki.
Sesim yine mi kısıldı abi? Kıracağım bu mikrofonu ya.
Şu an bayağı arttı.
Bir minik şey oldu.
Tamam düzeldi ama değil mi şu an?
Evet şu an düzel.
Polis olduğunuzu bilsem bu kadar para ister miyim sizden?
Biraz fazla gibi ama.
Ne yapacaksın? Emniyet özel indirim mi yapacaksın lan?
Olmaz mı komiserim? Yarı yarıya hem de.
Yarı yarıya hem de. Hadi oğlum hadi oyna.
Bak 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 bak. Virajı döndük. Bakkal çıktı karşımıza.
Ha,
Lan bu şey değil mi?
Ortak bölümü vardı.
Ha ortak bölüm evet.
Bu bakkala benzemiyor esasında da böyle bir Erdal Bakkal yazıyor ama yani. Böyle bakkal olmaz ki ama ya. Büfemsi gibi bir şey. Aa, Süper Mario bu ya.
O kim lan?
Ya var ya bir tane salak boru döşeyen herif.
Ha tesisatçı.
Ha tesisatçı, tesisatçı. Hani boru döşemeye çalışıyor, karı peşinde koşmaktan boru da döşeyemiyor. O.
Sen Erdal mısın lan?
Evet benim, buyurun. Siz kimsiniz?
Ha.
Biz Bakkallar Birliği'nden geldik İstanbul'dan. Eksiğiniz gediğiniz varsa söyleyin, onları halledeceğiz. Var mı eksiğiniz gediğiniz kardeşim?
Ha yok, sağ olun. Teşekkürler. Biz rahatız.
La oğlum böyle bakkal mı olur la? La oğlum sen nasıl bir bakkalsın? Bana bir tarif et ya. Burada tavuk döner var, portakal var. Aşağı indin nargile.
Nargile var.
Elmanlar giden var mı?
Var. Vereyim mi iki tane?
Ver. Versin mi?
Yok la yok yok. Biz cinayet bürodan geliyoruz kardeşim, Ankara'dan. Doğru Ahmet'i tanıyor musun sen? Ahmet Doğru.
Ha. Ahmet Doğru'yu tanıyor.
Kimsiniz?
Darth Vader. Kulüpten gönderdiler bizi.
O kim lan?
Dartçı işte o.
Ne alaka?
Dartçı?
Okçu.
Ha okçu. Meşhur okçu.
Ha meşhur okçu.
Robin Hood değil mi lan?
Darth Vader.
Yok yani Robin Hood da okçu da farklı klasman. Bununki daha büyük. Ya Robin Hood'unki daha büyük.
Yontel'den daha mı büyük?
Vallahi yalan olmasın bilmiyorum o kadar.
Eyvallah.
Tabii.
Niye geldiğinizi söyleyecek misiniz?
Cinayet büro kardeşim. Girebilir miyiz içeri?
Buyurun.
Harbi izleyesim geldi ya baştan sona bölüm birden.
Oğlum sen yorgun musun ya? Yorgun musun?
Buyurun.
Merhabalar, Seda sen misin?
Evet, kimsiniz?
Ben yaşam keçisiyim.
Anlamadım.
Kızım biz polisiz ya, polis. Senin bu yaşam koçun öldürülmüş.
Ne?
Ben başladım 9.
Ahmet mi öldürüldü?
bölüm.
Evet.
Hı. İçeride konuşalım mı?
Buyurun.
Oy.
Oh be.
Komik değil onu biliyorum.
Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Hanımefendi biz kasko şirketinden geliyoruz. Bu Alper Bey kaza yapmıştı, onunla ilgili konuşmaya gelmiştik.
Evet, buyurun. Ben kendisine bir haber vereyim.
Tabii siz verin. Zafer de bayağı çapkınmış ha.
Sana ne lan?
Yo bana ne tabii de yani hem karası var hem dostu.
Buyurun. Kimsiniz?
Biz dostunuzun dostuyuz.
Anlamadım.
Hanımefendi biz cinayet bürodan geliyoruz. Bu Zafer Yel kaybolmuş. Biz öldürüldüğünü düşünüyoruz. İçeri geçebilir miyiz?
Nasıl? Zafer öldürüldü mü?
Yok biz sadece düşünüyoruz. Geçebilir miyiz içeri?
Buyurun.
Nergis Yakut.
Evet. Siz kimsiniz?
Ahlak büro.
Cinayet büro.
<laughs> Ahlak büro diyor bir de ya.
Geçelim.
Oğuz sen misin lan?
Ha geldi.
CSI Dikmen. Çekil lan şuradan.
Ne oluyor? Girin demedim ki.
Ulan dün gece Nazlı'nın çalıştığı pavyona gitmişsin lan. Niye gittin lan? Ha?
Aslında konuşmam gerekiyordu.
Lan seni bulacaklar demişsin. Kim bulacak lan?
Bırak beni anlatacağım.
Yürü.
Geç. Bütün bu kitapları okudun mu lan?
Okumadıklarım var.
Hangileri?
Konuyu dağıtma lan.
Hoş geldiniz. Buyurun, ne bakmıştınız?
Sende kelepçe var mı?
Var abi. Olmaz mı? Deri mi metal mi?
Yok. Şundan.
Polis misiniz?
Yok, polis değiliz. Biz amirimizle çıktık böyle biraz kol kola dolaşalım diye bir şeyler yapayım. Polisiz tabii lan. Sen kimsin?
Necmettin.
Necmettin.
Fantazinin sahibi.
Selam gençler. Ne haber? Sen kalk oradan. Kalk kalk kalk. Gel şuraya. Eda'cığım otur.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Buyurun. Biz YÖK'ten geliyoruz. Gül'ün Taşçı hakkında birkaç sorumuz olacak.
Polis.
Yusuf sen misin lan?
Benim, sen kimsin?
Biz Kültür Bakanlığı'ndan geliyoruz. Teftiş yapmaya geldik buraya. Kaç kutu film harcadınız?
Nasıl ya?
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ercüment Çözer. Odasında mı acaba?
Kim soruyordu?
Arkadaşlarıyız biz, çok yakın.
Kim arıyor diyeyim?
Behzat.
Harun. Harun Sinanoğlu.
Buyurun, niçin geldiniz?
Biz amirimle ağda yaptırmaya geldik.
Anlayamadım.
Şöyle baştan aşağı.
Harbi oturduk 20 dakikadır bunu izliyoruz ya.
<laughs> Evet, daldık.
Oğlum ben de dalmışım gidiyor ya.
Niye açmıyorsun lan sen kapıyı?
Uyuyordum.
Uyuyordum.
Orhan sen misin lan?
Evet.
Oyuncakçıda mı çalışıyorsun sen?
Evet, siz kimsiniz?
Ben Gebetli ustayım. Eğer doğruyu söylemezsen keserim, haberin olsun.
Nasıl?
Gir lan içeri, gir gir.
Buyurun.
Biz Cemil Gümrükçü'yü arıyoruz, burada mı?
Evde değil. Kimsiniz?
Kimiz? Ben söyleyeyim kim olduğumuzu. Biz Cemil Gümrükçü'yü sevenler kulübü kurduk Face'te. Ben site yöneticisiyim. Amirim de zaten sitenin kurucusu. Değil mi abi? Kurucu olabilecek kadar. Kolay gelsin hanımefendi. Biz bir öğrenci arıyoruz da.
Buyurun, kimsiniz?
Şantiye şefiyim ben. Abi de şantiye şefinin ortağı. Biz polisiz, polisiz hanımefendi.
Ne istiyorsunuz peki?
Ne istiyoruz biz? Felsefe bölümünde Şule diye bir kız var. Onu buradan bakabilir miyiz acaba?
Yok yalnızca şöyle deme abi, şöyle olmasın. Şule, Jale, Berna, Selma.
Geliyorum hemen.
Biz bu dördünü arıyoruz. Tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Bir baksaydın da sonra tanımıyorum deseydin ya.
Bu şekilde bulamayız beyefendi.
Ve sen bakıyorsun lan.
Evet, oda mı lazım?
Yok. Adam lazım bize.
Oda mı lazım?
Sarı Ahmet nerede?
Siz kimsiniz?
Kimiz sence? Şöyle bir bak bakalım kime benziyoruz? Ha? Bende polis tipi yok mu?
Var.
Var değil mi? Nerede bu Sarı Ahmet? O zaman onu söyle.
Öyle biri kalmıyor amirim.
Hangi odada kalıyor lan bu adam?
Bak oğlum, ben sağlıklı bir adam değilim. Benim yapım bozuk. Çabuk söyle.
Vallahi komiserim.
Söyle lan! S**me belanı. Kaç numarada?
3 numarada. 3 numarada.
Kaç? 3. 3 numarada.
3 numarada.
Polisi de uğraştırma bir daha. Polisi uğraştırma. Hemen söyle.
Amirim, abim herkesin hesabını kapattı.
Evet abi, farklı bir karakter ya.
Vallahi amirim kapattı.
Ulan yalan söyleme, ağzını yüzünü. Ha? Kime sattın lan kokaini?
Söyleyemem ama.
<laughs> Aynısını deniyor.
Sen ne yapıyorsun lan?
Ya sen geçenlerde böyle bir pozisyon yaptın ya, onu deniyorum. Çok sevdim.
Hangi pozisyon lan?
İşte şöyle bir şey yaptım. Amirim. Ne amirim lan?
Göster diyorum lan, göster işte.
Bu başka video mu geçti?
Sıkıntıyla yürü.
Evet.
Hadi
Değil.
Siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Bütün gece beklettiniz, şimdi yürümür diyorsunuz. Bana böyle davranamazsınız. Ben vergisini veren, vatanını milletini seven dürüst bir vatandaşım.
Çakacaktım bir de.
Dürüst vatandaş niye yalan ifade veriyor o zaman?
Bu sözleriniz için davacı olacağım. Beni artık burada tutacak bir nedeniniz yok. O yüzden gitmek istiyorum.
Ha, git. İstediğimiz zaman gelirsin nasıl olsa.
Beni tehdit mi ediyorsunuz?
He, tehdit ediyoruz. Lan.
Kalkmış bana milletvekili gibi konuşuyor. Vergisini veren vatandaşmış.
Oh, ASMR'ı da çakmışlar.
He ya. Kuru bir şey esasında da sesi çok güzel ya. Bak, hızlı yiyince. Bura. Ha. Selamünaleyküm usta.
Aleykümselam, buyur kardeş.
Ben bir tane tavuk döner artı ayran alıyorum. Sen?
Yok, ben bir şey yemeyeceğim.
Niye abi?
Değiştiriyorum yeter ya Behzat Ç. Behzat Ç. Yeter ya. Bu arada depoda silah bulduk videosu var la, açak mı?
Olur.
Aç aç.
Yeni mi?
Aç aç.